Merhaba Yay burçları ve yükselen burcu Yay olanlar. 5 Kasım tarihinde gerçekleşecek olan Boğa burcundaki dolunay sizin 6. evinizi etki altına alacak. Aynı zamanda kariyer evinizdeki Güney Ay düğümüyle de bir üçgen açı yapıyor olacak. Uzun zamandır iş ve kariyer alanında zorlandığınızı düşünecek olursak artık yeni bir dönemin kapısını araladığını söyleyebiliriz bu dolunayın. Bu dolunay sizin için iş değişikliği, görev değişimi ya da çalışma düzeninizi önemli bir ölçüde değiştirebilir arkadaşlar. İş yerinde yaşadığınız bir sorun sebebiyle iş değiştirme kararı alabilir ya da çalışma ortamınızdaki düzeni koruyabilmek ya da koşulları daha iyi hale getirmek isteyebilirsiniz. Kısacası iş ortamınızda yaşanacak her tür değişim sizi doğrudan etkiliyor olacak. Ama burada bir uyarı yapmadan geçemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü Merkür Retrosu'nun gölgeli günlerinden geçiyoruz ve çok yakında retro hareketi de başlayacak. Bu dönemde daha önce hiç düşünülmemiş bir iş değişikliğine gitmek, ani bir karar almak, hiç planlanmadığı, sadece bugün yaşanan bir olaydan dolayı bu hamleyi yapıyorsanız uzun vadede sonuçlar negatife dönecektir. Hatta uzun süre iş aramak zorunda da kalabilirsiniz. Ama bir yandan da uzun zamandır beklediğiniz bir iş fırsatının bugünlerde gelmesi, uzun süredir başvuru yaptığınız yerlerden bugünlerde sonuç alıyorsanız, yani uzun süredir düşünülen bir konuyu devreye sokuyorsanız daha hayırlı sonuçlar alma ihtimaline sahipsiniz. Ayrıca bu süreçte yanlış anlaşılmalar son derece açık bir dönemdeyiz. Özellikle iş ortamınızda fevri davranmamalı, öfkeyle hareket etmemelisiniz. Bunlardan uzak durmalısınız. Konuşmadan önce de iki kez düşünmelisiniz. Çünkü önceden planlanmamış konuşmalar maalesef geri dönüşü olmayacak hatalara sürüklüyor olabilir sizleri. Merkür Retrosu'nun gölgeli günleri biraz bu hataları yapmaya hepimize meyil veriyor maalesef. Ancak planlanmış bir şeyleri devreye sokmak, bu değişimi başlatmak, daha önceden düşündüğünüz fırsatın bugünlerde kapınızı çalması daha olumlu sonuçlar da getirecektir sizler için. Umarım bu dönemi en bilinçli şekilde değerlendirirsiniz. Bu videoyu beğenerek bana destek olabilir, kanalıma abone olarak benim yeni videolarımdan daha erken haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.